Evet sevgili izleyicilerim, genç bir tarihçi Işıl Yüreksiz hanımefendi ile yine beraberiz. Ee, bu defa Osmanlı ve Türkiye'de külliyeleri konuşacağız. Buyurun efendim.
Eee, öncelikle şunu söylemek isterim külliyelerle ilgili. Eğer külliyeler devam ettirilseydi şu anda eee, hem eee, aç olan insanlar yemek yemiş olacaklardı hem de şehirlerimiz eee, sanatsal yapılarla süslenmiş olacaktı. Öncelikle külliye nedir? Onu bir tanımını yapalım. Külliye Osmanlı Devleti'nde devlet ileri gelenlerinden birisi ya da eee, zengin bir vatandaş eee, sanatsal bir yapı olarak, sanatsal bir yapı diyorum, altını çiziyorum. Eee, normal bir cami değil, sanatsal bir yapı olarak bir cami inşa ettiriyor ve etrafında da eee, bunun bu caminin etrafında aşevi, işte kütüphanesi, medresesi, eee, şifahanesi, hastanesi bulunmaktadır bu yapının. Eee, mesela eee, büyük şehirlerde Osmanlı Devleti bunu büyük şehirlerde yaptı. İstanbul, eee, İstanbul, Bursa, Edirne gibi bazı büyük şehirlerde yaptı. Eee, ve büyük şehirlerde mesela külliyelerin aşevi çok önemli. Ben
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Yani Osmanlı e, sosyal devletçilik anlayışı içerisinde yani e, bir cami yaparken yanına bir imarethane, işte efendim hanı, hamamı, oteli değil mi? Efendim işte bir aşevi veya işte efendim e, eğitimhaneleri falan yapmış. Ve güzel de bir şey yapmış. Siz diyorsunuz ki bugüne kadar getirseydik. Tabii ki Cumhuriyet kurulduktan sonra o tarihi yerler başka amaçlarla kullanılmış. Bazen harap, virane olmuş.
Aynen.
Ama şu an bakıyorsun günümüzde e,
Mesela Süleymaniye Külliyesi, eee, Selimiye Camii.
tabii. Şimdi günümüzde biraz canlandı. Yani ben Adana'ya bakıyorum işte Yağ Cami, Ulu Cami külliyeleri. E, Şu an bakıyorsun tabii Adana'da var, Kayseri'de var, Konya'da var.
Adana'da da var değil mi? Buralarda da yapılmış.
Yani benim bizatihi gördüğüm. E gidiyorsun işte orada efendim o külliyenin e, bölümlerinde ney sanatçıları var, ebru sanatçıları var, efendim hat sanatçıları var.
Evet.
Efendim daha başka daha başka böyle yani görmez o kabartma eserler yapıyorlar, efendim başka şeyler yapıyorlar. Hem insanlar yani vakitlerini geçiriyor, hem para kazanıyorlar, hem bir şeyler öğreniyorlar.
Aynen. Bir de şey, o yapılar gerçekten hani e, bildiğimiz bugün e, gördüğümüz camiler gibi değil.
Yani sosyal,
Onu hani gerçekten sanatsal yapı olarak zaten e, bir sa- sanat eseri devletin gücünü e, ve ekonomisini güçlü olduğunu, yani büyük olduğunu gösterir.
evet, evet.
Zaten Osmanlı Devleti gerçekten e, çok büyük bir imparatorluktu. E, mesela ben bu e, s- külliyelerin aşevine değinmek istiyorum. Aşevlerinde büyük şehirlerde aç olan insanlar, yardıma muhtaç olan insanlar aşevine gidip e, üç öğün yemek yiyebiliyorlardı. Mesela orada çok güzel yemekler çıkıyordu bir de hani e, tavuk, pirinç pilavı, hoşaf.
Eee, düşünsene şu anda aç olan insanlar, eee, öyle bir, bir yapı var.
E şimdi yapıyorlar mesela diyelim geçen Ankara Belediyesi işte ne?
Ama bir şu
Ee, çorba çeşmesi. Ha, çorba çeşmeleri genelde birçok yerde var yani. Hatta bizim ilçe belediyelerinde dahi böyle seyyar romorkların arkasında değil mi çorbalar var.
Aynen şu anda modern bir şekilde devam ettiriliyor ama
Biz de tadına baktık. Güzeldi, gayet güzeldi yani.
aynen yine
Ama senin bu konuya değinmen genç bir arkadaş, genç bir tarihçi e, cidden bizi e, etkiledi. İnşallah külliyeler veya külliye, eski külliyeleri canlandırabilsek dahi yeterli olur zannedersem. Yani yeni külliyeler yapmak nasıl olur?
aslında hepsini yapabilsek, bütün şehirlere yapsak ki bunu maliye çok zengin olmamız gerekiyor. Bir ülkenin
Hani yeni belediyelerin kültür evleri o külliyelere uyar mı?
Hayır, hiçbir şekilde. Çünkü şöyle, külliye sistemine ulaşabilirsek zaten e, çok zengin, yani devletin çok zengin olduğunu, refah içerisinde olduğunu gösteriyor. Çünkü düşünsene hani bir bir insan, yani sanat nasıl üretilir? Yani insanlar karınları tok olacak e, ki sanat üretsinler. Sana hani e, öncelikle refah, zenginlik olacak. Ondan sonra sanat üretilecek. E, külliyeler hani e, sanatsal yapılar. E, düşünsene bütün seksen bir ilimizde en az bir tane öyle sanatsal yapılar var. E, etrafında aşevleri var ve insanlar, hani aç olan insanlar gelip orada yemek karınlarını doyurabiliyorlar. Sonra kütüphanesine gençlerimiz gidip e, kitap okuyabiliyorlar. E, mesela hastanesine de yine gidip, yani hastaneyi demiyorum ama ben daha çok sosyal sorumluluk projesi adı altında.
Ve şey olabilir mi Işıl Hanım? Bu hani vakıf e, kültürüyle alakalı. Hani vakıflar, vakifiyeler, vakfiyeler değil mi?
Vakıf kültürüne benziyor ama şimdi ben sanatsal yönünü vurguluyorum. Şimdi mesela e, e, mesela Süleymaniye ve Selimiye Camii'nin ne kadar Mimar Sinan'ın yaptığı şaheserler olduğunu biliyoruz.
O da güzel tabii.
E, Mimar Sinan da onları Ayasofya'ya bakarak yaptı. Ayasofya'dan esinlenerek yaptı ama Mimar Sinan Ayasofya'nın Bizanslı mimarını geçemedi. Yani onlar sanatsal yapılar. Hani çok e, şu andaki sana- şu anda sanatsal yapılar var mı sizce? E, şey,
E, Benim ümidim ne biliyor musunuz? Yani senin gibi böyle genç tarihçi bir arkadaşın e, bu konulara değinmesi bende bir ışık uyandırdı. Yani e, böyle mezunlar verirsek o zaman geleceğe daha net bakmamız e, kaçınılmaz olur ki seni tebrik ediyorum.
çok teşekkür ederim.
E, Işıl Hanım cidden bizi aydınlattı. E, İnşallah yetkililer bu konuları dikkate alırlar. Yani külliye ve e, değil mi e, ve etrafı işte onun oradaki çalışmalar örnek olur.
Aynen.
Bir başka programda buluşmak üzere. Hoşçakalın.